Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere yine çoğunuzun bildiği bir eser vermeye çalışacağım. Güzel bir eser. Bir döneme damgasını vurmuş olan bir eser. Mekanı cennet olsun. Rahmetli İbrahim Erkal'ın bir eseri arkadaşlar. Canısı. Eseri mutlaka dinlemişsinizdir. Dinlemediyseniz orijinalinden ya da değişik kaynaklardan birkaç defa dinlemenizi tavsiye ederim. Sol karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Eserin sözlerini seslendirirken akor arpej uygulayarak sözleri nasıl seslendirebiliriz? Kısaca bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Mutlaka dediğim gibi videoyu sonuna kadar izleyin. İşinize yarayabilecek teknikler olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Her akşam saat dokuzda yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu videolarımızın devamlılığı için videomuza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Öncelikle saz kısmını bir çalalım. Video içerisinde de söz kısımlarını nasıl geçebiliriz kısaca izah etmeye çalışacağım. Dediğim gibi mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Öncelikle çalalım. Evet, buradan sonra eser sözlere girer arkadaşlar. Birazdan söz kısımlarını da izah etmeye çalışacağım. Öncelikle bu saz kısmını bir çalalım. Üst tel boş Es vererek başladığımızda bakın ne yaptık? Es, sol, si bemolden orta tel do'ya geçtik. Es, sol, S'i üst tel boş olarak verebiliriz. Es, sol, si, do yapıp do'ya ikinci kez tekrar bir vuruş yaptığımızda bakın tek vuruşta legato dediğimiz teknik, bunu daha önce izah ettik. Tek vuruşta do, do diyez, re üç sesi bir anda çalmış olduk arkadaşlar. Gibi. Evet. Do, do diyez, re. Birleştirdiğimizde Es, sol, si, do yapıp do'ya tekrar bir vuruş daha yaptık. Sonrasında burada ne yaptık? Yine üst tel boş es vererek mi bemolden es, mi, do, si bemol yaparız. Bakın si bemolde de yine ikinci bir vuruşla şöyle do'ya ulama yapabiliriz. Parmağı kaydırabiliriz.
Birleştirdiğimizde yapıp bunu yaparız arkadaşlar. Sonrasında yine benzer bir teknikle devam ederiz. Evet. Yine üst tel boş es vererek bakın bu kez fa, la bemol ikiden orta tel si bemole geçeceğiz. Yani es, fa, la, si yapıp si bemolle yine ikinci bir vuruşla do'ya kayma yaparız. Bakın dikkat edin. Sonrasında es, re, si, la, la, si şeklinde. Si'ler bemol, la'lar bemol iki. Bunlara dikkat edelim. Yapıp es, re, si bemol, la bemol iki yapıp la bemol ikiden si bemole döneriz. Üçüncü bölüme geldiğimizde yine üst tel boş es vererek es, fa, sol, orta telde yine la bemol iki, si bemol buraya geçeriz. Sonrasında da ne yaptık? Bakın dikkat edin. Es, fa, sol, la, si yaptıktan sonra do, la, sol, sol, la gibi. Sonrasında dördüncü bölümde bunu yapabiliriz. Burada da fa'dan la bemol iki ve do perdelerini kullanarak bunu yaparız. Yani fa, la, do, si, la yapıp sol, la, fa, fa'ya ikinci bir vuruşla sole kaydırırız. Bakın. Dikkat edin, tekrar alalım. Videoyu durdurarak bölüm bölüm çalışmanız önemli arkadaşlar. Evet. Burada ne yaptık? Fa, la, do, si, la yapıp sol, la, fa, fa, sol şeklinde. Baştan sona burayı iki defa çalabiliriz arkadaşlar. Bakın bir tekrar özetleme yapalım. Birinci bölüm solden, ikinci bölüm fa'dan, üçüncü bölüm yine fa solden orta tele geçerek, dördüncü bölüm yine fa'dan. Sanırım anlaşıldı. Baştan sona bunu iki defa çaldıktan sonra eser sözlere girer. Sözü girmeden önce videonun başında da çalarken şöyle bir armoni yaptık arkadaşlar. Batı armonisi. Bunu uygulayabiliriz. Kısaca bilgi vermeye çalışayım. Bak şunu yaptık. Burada ne yaptık? Daha önce bu minör majör akorları falan işlemiştik. Çok fazla ayrıntıya girmiyorum. Şuradan kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz akor videomuza. Evet. Sol minör basarak başladık. Bakın şöyle basit bir şekilde göstermeye çalışayım. Arpej uyguladık.
Sanırım anlaşıldı. Çok fazla dediğim gibi ayrıntıya girmiyorum. Daha önce bunları hep işledik arkadaşlar. Evet. Dikkat edin. Sonrasında bakın dikkat edin. Sonrasında pozisyon değiştirdik. Si bemol majör basabiliriz. Sonrasında gibi yapabiliriz. Sanırım anlaşıldı. Evet. Sonrasında, sonrasında ve sonrasında. Evet. <coughs> Kusura bakmayın, biraz <coughs> rahatsızım arkadaşlar. Şimdi buraya kadar geldik. Buraya kadar geldikten sonra eser sözlere girer. Videomuza telif gelmemesi için sözlere bölüm bölüm kısa kısa ipucu vererek yürümeye çalışacağız arkadaşlar. Sol minör bastığımızda, bakın sol minör bastığımızda yine arpej uygularız gibi yürüyüm, yürümeye çalışırız. Evet. Hemen şöyle ipucu verelim. Gidemem, gidemem, seni terk edemem gibi. Bak burada ne yaptık? Sol minör, do minör. İki akor üzerinde. Evet. Gidemem, gidemem, seni terk edemem, ölürüm, ölürüm, ben sensiz edemem gibi. İki akor üzerinde. Evet. Sol minör, do minör arkadaşlar. <coughs> Sonrasında evet. Canısı, orada üç defa canısı kelimesi var. Bakın dikkat edin. Canısı, canısı, canısı dedikten sonra hemen şöyle sol minör basarak burada bir vurgulu çalım uygulayabiliriz. Bakın. Evet, üst tel boş es verdikten sonra sol minörde yukarıdan aşağı sert mızrap darbeleriyle yaptıktan sonra yine buradaki sol minöre dilersek geçebiliriz. Nakarata döneriz arkadaşlar. Canısı, canısı ömrümün yarısı dediği yer. Nakarat kısmı. Eseri dediğim gibi daha önce dinlemediyseniz mutlaka girin dinleyin orijinalinden ya da değişik kaynaklardan. Sözleri, eserin akışını, trafiğini bilirseniz rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Burada da ritim atarak ilerleyebiliriz. Çok fazla dediğim gibi ayrıntıya girmiyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Bunları daha önce işledik arkadaşlar. Bakın şunu yapabiliriz.
Burada ne yaptık? Sol minör, do minör ve si bemol majör akorlarını basarak, ritim atarak yürüdük. Bakın. Gibi. Evet. Gibi. Bu şekilde ilerledik arkadaşlar. Tekrar alalım. Bakın şöyle yürüyebiliriz. Canısı, canısı, ömrümün yarısı gibi ilerler arkadaşlar. Ben senden ayrılmam dedikten sonra ömrümün yarısı gibi ilerleyebilir. Sanırım anlaşılmıştır arkadaşlar. Dediğim gibi fazla ayrıntıya girmiyorum. Bu tarz eserleri bu tekniklerle düzgün bir şekilde çalıp seslendirebilmeniz, icra edebilmeniz için mızraba, parmaklara, notalara, enstrümana belli bir ölçüde hakim olmanız gerekiyor. Zaten seviyesi yeten arkadaşlarımız bu anlatım tarzımdan eseri temel hatlarıyla çözebileceklerdir. Şayet e, bu anlatım tarzından eseri çözemiyor, gösterdiğim şekilde çalıp seslendiremiyorsanız e, seviyeniz düşük demektir arkadaşlar. Bunu sık sık hatırlatıyorum. Hocam biz neden çalamadık, yapamadık, edemedik demeyin. Seviyenize uygun olan daha basit şekilde işlemiş olduğumuz dersleri çalışın arkadaşlar. Sanırım dersimiz anlaşılmıştır temel hatlarıyla. Bol bol çalışmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.